Merhaba arkadaşlar, Spec maçıma hoş geldiniz.
Kafe.
Bugün 5'li giriyoruz. Hepimiz B mi dedik orada?
Oğlum nereye gidiyorsunuz?
B demişiz.
Kanka kafe.
B dedik oğlum.
B demişiz kanka.
Ne kafesi oğlum dedim.
Ben duyamadım oraları.
Kanka B long kesin.
5'liyiz ve bugün spec oluyoruz. Kanka süpersin Lafayı, dön hemen.
Çok güzelsin lan.
Kafe baksanıza. Bir kişi kafe girsin abi.
Kafe kafe inin.
Okey.
Girdim kafe.
Kafe var bu arada.
Kuruyorum hemen. Steam alın, Steam alın, Steam alın, Steam alın. City geldi. Tamam.
Döndüm geldim.
Kanka çok açılmayın. Çok açılmayın, çok açılmayın.
Ben döndüm ben.
Kaç kaç.
Vallahi kaçtım. Kaç kaç kaç.
B long.
Kanka çok mantıklı hareket yaptık. Bilonga pushlayacak, gelin.
Beyler belong, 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 belong.
Gelin pushlayacak, gelin pushlayacak.
Hepiniz B long bakmayın.
Lan gelin pushlayacak yerine.
Kanka yiyin onu. Onu yiyin.
Lan hadi amına koyayım.
Arka.
Güzel.
Süpersin Lafey. Kafe var bir tane daha. Kafe var, kafe, kafe.
Bir tane daha kafe geliyor.
Süpersin.
Çok iyisiniz oğlum.
Cross, cross, cross.
Öyle artık. Canı yok, vallahi canı yok.
Kanka zamanla
Richo peekleme. Richo zaman oyna. Zaman oyna, zaman oyna. Kafeye gir.
Nice.
Oy.
Güzelsin oğlum.
tertemiz.
Güzelsin Richo. Sağ peeklemeyin. Direkt girelim sayda. Bir kişi kafeye girsin ya da iki.
Vur onu. Ananın amına koyayım ya.
Amına koyayım ya.
Çok güzelsiniz. Kafeye dikkat edin.
Kafe girdim.
Kanka biri kafe alsın, biri city alsın, kuracağım.
Kur kur.
City al. City al.
Aldı City'yi, aldı zaten.
Kanka Belong da arkalayabilir. Belong da arkalayabilir.
Kanka bottom duvarı kaldı.
Tamam.
Birisinin
Kanka
B long var sanırım.
327 pingi var.
nicklerini söylesene.
Kanka 367 base.
Tamam Waste. Tamam.
Kanka iki kafe.
Sanırım B long var.
Efekan dikkat et. Arkana dikkat et.
Tamam bir tanesi işte.
Tamam city var herhalde.
Kanka Kanas var.
Kanka kafe gelecek, kafeden silah alacak.
Low'dum ben zaten.
İkisi de kafe, ikisi de kafe, ikisi de kafe.
İkisi de. İki kafe.
Efekan koş.
Tam patladı zaten ya.
Çok güzel.
Oğlum adam defliyormuş.
Evet. Efekan onu nasıl gördüm bu arada? Ben görmedim.
El Baba kim flash attı?
Ben arkada.
Mami.
Kanka nefes orospu evladı atmış ya. Pardon nefes değil lan.
Emre. Yine Emre'ydi de.
Gir gir. Bir tane daha var kamyon arkasında.
Süpersin bu arada.
Çok güzel, bok çukuru olabilir.
Bak. Beyler kuruyorum.
CT geçiyorum.
Yok bok çukuru.
CT geçiyorum.
Kanka şeyde ninjalara baksanıza. Ninjalara baksanıza.
Baktım bok çukuru yok. Her şey ninja yok. Okey. Kan ninjalar da yok büyük ihtimalle. Main gelebilir, dikkat edin main'e.
Tamam.
İkisi de şeyde,
Ya
Bir geldi.
Tamam ikisi de şeyde okey.
T1'de. Tamam. Çok piklemeyin, çok piklemeyin. Emre kaçma o kadar da yarra.
kanka 3 ev olsun.
Tamam onlar da bu turu alamaz. İmkanı yok.
Oğlum adam
Ben
Gelmeyecek.
T1'de oturuyor salak. Ben CT'ye kaçıyorum beyler.
kanka aşağıdan gidiyorum ben.
Umurumda değil.
Ben de City'ye geçiyorum ya.
Ben de
Kanka. O kadar da kaçmayın amcıklar.
Kim geldi sesle?
Peeklemiyorlar herhalde.
Save at.
Kanka silahlarını vermiyorlar ya. Save'lediler tamam. Hadi kaçalım.
Geri zekalılar çünkü.
Şimdi bomb has been defused diyormuş.
Patlarım.
Aha.
Güzelsin oğlum.
Helal.
<laughs> Adamsın lan.
Attılar kanka.
Bir şey olmaz, git.
Girdik girdik smoke'tan.
Yanıcı geldi.
İçime aldım bu arada.
Çok güzel. Sağda bir tane daha var. Sağda bir tane daha var. Çok güzelsin oğlum lan Lavutay.
Süpersin, süpersin.
Plant alıyorum. Bilonga çıkalım.
Kanka bir tane daha var.
Kafe.
Çok güzel. Bilonga çıkalım.
Süpersin.
Bilonga çıkalım. Bilonga bak.
Okey.
Kanka Twitch'te.
Nereden öldün?
Twitch tamam. Keşke şey kursaydım.
Hako low, Hako low ona göre.
Efekan ölme. Efekan ölme.
Hako peeklemesen sakın.
Kanka ben de alfım. Tamam kanka, gördük onu.
Oğlum adam şeyde. Tamam. Main'de.
Ama birinci geçmiş.
Vurdun. Efekan vurdu. Efekan.
Kanka çok peeklemeyin.
Peeklemeyeceğim.
Çok peeklemeyin.
Peeklemeyeceğim. Hiç peeklemeyeceğim direkt.
Ölmesin hatta silah şeye kalsın.
Kanka Hakko çok iyi yerdesin lan. Hakko çok iyi yerdesin. Hakko sen biraz daha kaç ölürsün kanka.
Nerede?
Hay ananı ya.
Hako kal bence orada şeyde karda karda.
Ben dönüyorum.
Hako adam karda.
Öldüm.
Efekan nerede? Nerede? Adam nerede?
Vallahi kaşınım. Kanals kanals.
Tamam kanka. Peki yüzleyemez herhalde.
Kanka kaç kaç. Kaç gitsin. Yok yok. Ama gelebilir, City'ye gelebilir. Hako sen direkt.
Aynen.
Okey, güzel.
Şey.
Oğlum bir tanesinin harbi 350 pingi var bu arada hala.
Kanka main gireceğim. Kanka main giriyorum. Smoke'tan.
Kanka elbow
Nade geldi.
Kanka
Flash geldi.
yanıyor, elbow yanıyor,
Full flash'ım.
Kanka elbow'dan.
elbow yanıyor.
Full flash'ım bekleyin. Çok güzelsin lan.
tamam, yavaş, süpersin Efe.
Oğlum çok güzelsin lan.
Çok iyisin bu arada.
Hayatını kurtardım.
Kanka tamam kur. Efe şey Emre bakıyorum.
Abi arka geldi, arka geldi.
Tamam.
Beyler T1 geldi, T1.
Bir CT'yi çeklesenize, CT var mı?
Hako karşında. Ve main gelebilir.
CT yok.
Main gelebilir,
Kanka bir sus.
O zaman gelmesin kanka.
elbow gelebilir.
Çok güzel yanıcı.
Hako bence hiç peekleme. Hako can. Aynen öyle, kal gitsin.
Efekan bana outside'dan şey alsana, ses alsana.
Onlar da yanıcı hatta amına.
A side'dan, okey.
Ben CT'deyim ya.
Kanka onlar giremez şu an.
O zaman ben biraz daha açılıyorum, adam düşüreyim.
Biraz daha açıl aynen.
Dön dön. Emre dön. Bunlar geri zekalı kanka.
Kanka defleyebilirler bu arada şu an.
İmkansız defleyemezler şu an. Onlar da main'den girecek de bomba amına koyayım.
Aynen öyle.
Helalsin lan Hako. Kanka aynen.
Tamam kanka. Biliyorum biliyorum.
Geçen tur az daha patates ediyordu bize.
Gördüm gördüm. Onu yaptım. Ben full flash'ım.
Ananı
Full flash'ım, full flash'ım, full flash'ım. Çok güzelsin lan Emre.
Ananı sikeyim.
Emre var ya harikasın.
Çok göte bala vurdum biliyor musun?
Kanka main'den girsenize.
Kanka main'den girin abi.
Tamam main'den giremem.
Main smoke var Efekan.
Main'den giremem, ben elbow'dan gireceğim. Efekan uzağa bak.
Gir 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 Efekan gir.
Main geldi.
Kur.
Main, main. Main. Çok güzel. Aldım burayı.
Çok timing yakalandık ya.
Evet. Bir şey olmaz.
City'ye main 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 main.
Smoke tam smoke.
Main main. Elbow da geldi, elbow da geldi.
Elbow. Sakin.
Ananı sikeyim.
Ente
NT.
Evet.
NT NT NT. Ya oğlum bu botu niye çektiniz ki?
Elbow vur, elbow vur.
Yine smoke geldi.
Benle gel, benle gel. Flash geldi.
Bir tane daha var site'da. Site'da bir tane daha var. Bu arada yedi. Cross var.
Giriyorum giriyorum.
Cross öldüm. Cross öldüm beyler.
Kanka.
Oradan kesin gelecek Efe.
Kanat geldi.
Sağında.
Nadine gelecek oradan bak izle.
Enti enti. Beyler bir şey diyeceğim.
Kanka 367.
Kanka zaten
Bir deneyelim kanka B'ye girmeyi.
Boş oynarsın. Kanka direkt serice girelim.
ananı avradım.
Gir koş koş koş.
Kanka ben kaldım ya arkada. Arkada kaldım.
Kafe kafe.
Kanka abi girseydiniz keşke kanka.
Abi ben denedim burada. Kanka yok, çok arkada kaldım ben.
Abi ya koşacaktık işte.
Ben site bu arada temizdi, kafe vurdu bizi.
Aynen. Saydı ben düşürdüm de o sıra kafaya geldi işte.
Ben de düşürdüm bir tane site.
Emre adama yardım etsene kanka. Zahmet olacak sana da ama. Arkan geldim ama. Bir tane arkan var. Kanalsan arkalasan onu çok güzel olur biliyor musun? Emre birkaç kere sıksana.
Önünde.
Tamam. Emre sayda koş. Emre sayda koş.
Çok güzel.
Emre çok iyisin.
Süpersin. Emre sayda koş.
Emre koş.
Hemen kurma.
Mami bekle, Emre'yi bekle.
Hemen kurma.
Tamam bekliyorum bekliyorum. Bekliyorum arkadaşlar, sakin.
Geldim.
Smoke'un var kanka.
367 kaldı.
Kanka isteği çekleyeceğim.
Kanka çekle. Hatta CT çekle, CT açık kurayım. Nasıl fikir? Çekti artık. Vay senin ananı sikeyim gerçekten Emre, hadi ya.
Çekti artık.
Çok beklediniz kanka.
Kanka cross'a dikkat et. Tamam sıkıntı yok sıkıntı yok.
Belong dikkat.
Keşke seni dinleseydim.
Bilong bilong.
Bence soldan pikle.
Kal orada bence. Kal kal hiç peekleme. O kadar da kalma kanka.
Kafes sanıyor.
Çok güzel. Vurdum.
Emre vur onu.
Oğlum.
<laughs>
Bir maç bitsin ondan sonra.
Olabilir.
NT güzeldi.
Full körüm. Tamam.
Ben vuracağım o elbabı bekle. Açılmadı ama.
Arkandayım, bomba sende ona göre.
Ben main gidiyorum. Çok güzelsin oğlum. Gir gir. Şu an site boş.
Girin arkadaşlar. City'ye bakın. City'ye
Main'e
Ben CT
bakın.
dikkat edin.
geçiyorum.
Kuracağım.
Main'e dikkat edin.
Kuruyorum.
Main gelecek.
CT geçiyorum ben gene.
Çok iyisin. Elbow dikkat.
Kanka CT güven altında. Çok güzelsin lan.
Bende CT.
Elbow'a gitsen Emre.
Elbow aldım.
Çok iyisin Emre.
Main'e bir flash attım.
Kanka ben de bir nade atacağım.
Kanka CT piklemezseniz CT bende.
Kanka bir tanesi T-Bridge.
Kanka keşke açılmayaydın.
Tamam.
Süper. Tamam.
Kanka açılmıyorum,
T-Bridge, T-Bridge'de,
Elbow gelir.
açılmıyorum.
T-Bridge'de.
Kanka siz alsaydım ben
Ben açtım.
Tamam gitmek gitmek.
Ben canım yok bu arada benim.
aşağı ineyim mi?
Elbow'a dikkat edin. Elbow'a kimse bakmıyor şu an.
Canın yoksa ben geleyim. Hayır.
Elbow güzel. Çok güzelsin
Çok
Ne demek kimse bakmıyor dostum.
böyle. Kanka bakmıyordun da. Ondan söyledim zaten. Tamam şimdi sus kanka, B'ye girelim.
Kanka yanıcı gelsin bekleyin o zaman. Bekleyin. Ayrı
Beklemeyelim.
Kanka.
kalmaktansa bekleyin.
Kanka keşke bekleseydim.
Neyse.
Kanka aynı bok oldu.
Adamsın Evet aynı bak oldu.
Kanka az önce koştunuz.
Kanka ben...
Kanka
Yine koşarsınız diye düşündüm.
Tamam ben de aynısını düşündüm de.
kanka dedim ya bekleyin birlikte girelim diye.
Doğru diyorsun, doğru diyorsun, doğru diyorsun.
Kanka sesin delali geliyor.
Kusura bakma.
Ya,
Bir dakika.
kanka şu paketi açma işini yapmasana.
Tamam yapmıyorum, bırak.
T1 gelebilir.
Kanka haklı harbi bir HP.
Eyvah.
T1 dikkat kanka.
Oğlum ne oluyor ya? Beyler şey yapalım mı? Bak bir dakikamız var. A girip A'dan City girip City'den B'ye girelim mi?
Anasından mıymış kanka?
Yapar kanka. Ben gidiyorum.
Kanka size bir şey diyeyim mi? O çok zorlar.
Kanka.
O çok zorlar. A'da illaki birisi vardır.
Kanka 3.
Bu arada solunuza dikkat edin. Anandan.
<laughs>
Güzelsin.
<laughs>
Kanka eski var. Akon eskisi var.
Kanka bunların hepsi SG almak içindi bu arada. Yanlış anlaşılma olmasın.
Çok çok kral hareket kanka. Baksana hayatsızlar piklemiyor.
Tep geldi.
Deneme. Taramla.
Dene.
Sağdan geldi bu arada.
Abi bu Nadine hep böyle vuruyor kanka. Hep.
Bu ne kanka?
Elbow peekleyene ölmeyelim yeter.
Full flash'ım kanka.
Ya ben
Kanka canı yok.
Gir.
1 HP.
Main'deki gir.
1 HP.
Main'deki gir.
Çok güzelsin Emre.
Hako gir.
girdi.
Bok çukuruna dikkat.
Kuruyorum beyler.
Tamam.
Kanka main geldi. Main geldi. Hako main bak.
Main'e dikkat. Yakup keşke o yanıcı öyle atmasaydım. Elbow'a dikkat.
Nefes gitme Emre gitme.
Emre ölecek. Emre öldü.
Elbow bakanımız var mı?
Main geliyor sanırım.
Hı.
Yok kanka.
Emre öleceğim. Emre çık. Oy. Çok güzelsiniz. O da Elbow galiba.
Tamam main de o da. Main de main de.
Main'miş pardon.
Main de evet.
Çok güzel.
Kanka.
Çok güzel.
Oy helal.
Çok gevşemeyin. Elbow giremez.
Bence de.
Flash geldi.
Elbow yanıyor.
Flash.
Anan ama.
Flash full körüm.
Çok güzelsin lan Ako.
Çok iyisin Oko.
Arka.
Arka gelmiş. Arka arka arka. Arka. Orospu çocuğun adını annen ölsün senin.
Kanka main'den çıktı.
Enti. Enti. Güzel.
Çok iyi kanka.
Ben B'ye gideyim 4A yapın. Şakasız.
Olur. Ben stick alacağım bu arada. Kafe falan inerse diye.
Kanka ben T1 işten info alacağım. A gittiklerini göreceksiniz zaten. Kanka görmediniz çünkü adamlar B geliyor galiba.
Dönelim dönelim.
Ben
B geliyorlar, B geliyorlar.
B B B. Kanka cross'ta kalsan.
Hemen dönek, hemen dönek kanka.
Kalıyorum.
hızlı dönüyoruz kanka size.
Beyler hepsi B. Hepsi B.
Döndük kanka döndük.
Birisi B-Long'dan arkalasın. O kafedeki B-Long'dan arkalasın. Kafe girmesin.
Hako, Hako yapma. Hako alamıyorum abi.
Süpersin Ako.
Çok güzel çaldın lan Mami.
Gelin kafe pushlayalım 4 kişi. Gelin kafe pushlayalım 4 kişi.
Bence de. Kafe pushla. Kafe var bu arada. Girdi kafe.
Evet var, iki tane var. Sola dikkat. Low fake. Sit. Oğlum ben aldım. Tamam. O
Abi.
Lafa çünkü adam kendi ismini söyledi. Ulan Lafa yine çaldın ha.
CT'den öldüler. Efekan kanasına dikkat et.
Tamam. Catwalk diyorsun.
Çok güzelsiniz oğlum.
Ya full ekoları vurdular, bana kalmadı.
Ananın amıymış. Low kanka bu arada.
Kanka M4 kaptırdı bu arada.
Vur ona. Onu vur. Çok güzelsiniz oğlum.
Yok M4.
Harikasınız. Takım şu an o kadar dengeli gidiyor.
A'da var.
Aa da geliyorlar.
Kanka B-Long'unu yaktım bu arada.
İyi yaptın Efekan.
Hako main'e bak yine. Hako main'e bak. Hako main'e bak.
Kanka şey var. Elbow yaktım. Elbow gelemez şu an.
Canı yok Efekan. O 1 HP kanka. Çok yedi benden. Yakıyorum ben tekrar bir longu.
Kanka main var. Main var.
Yapmayın.
Oğlum SG çekmiş adam.
Kanka bunu yapmayın.
Love kanka.
Kanka elbow'a bak, elbow'a bak.
Love.
Main bende.
Bakıyorum, check alıyorum kanka.
Aptal Nadine ya. Aptal Nadine ya. Hako sen fazla peekleme. Sen safe oyna.
Kanka bir tane B'ye gidin isterseniz, abi ses yok.
B oynuyorlar bu arada.
Kanka B-long var.
Ben dönüyorum.
Biliyorum biliyorum golünü. Kanka dönmeyin bence, durun.
Evet kaldım.
2 kalalım kanka.
Döndü bile. Tamam. Kanka peekle.
Oğlum kafa kafa.
Ya, kafe kafe kafe.
Döneyim mi?
Oğlum eğimi kayıyor.
Süper. Oy.
Kal.
Kanka Nadine hala yaşıyor.
Kanka dur.
Kanka A A.
Ölmeyin, ölmeyin, ölmeyin.
Main'de, main'de, main.
Onu vur, onu vur.
Bir iş bir iş bir iş. Hako bir iş. Hako bir iş.
Main'de bir işte.
Hako.
Sayra girmiş lan.
Süpersin. Bir iş var. Kanka SG'si var onun. SG'si var.
Biliyorum, biliyorum. Çok güzelsiniz oğlum.
Çok iyisin lan ya.
Oğlum Lafey.
Size bir şey diyeyim mi? Çok güzel oynuyorsunuz.
Lafey. Adamsın.
Sen de Efekan.
Tamam.
Kanka Wallbang taradı da vurdu beni ya, şaka gibi.
Kanka bizi attılar bu arada Efekan. Bizi attılar Efekan.
Ben şu an iki tane daha var.
Kanka B. B B B.
Döndüm döndüm. Ben oğlum Efekan.
Reach iş bekle.
Çok da B değilmiş. Abi Nadine yine B'de ya.
Anneni sikerler böyle dedim. Gel
Çok iyisin.
Kanka B.
buraya orospunun evladı.
Adamsın.
Main'de.
Main.
Bir dakika.
Kanka dön. C4.
Dur dur dur.
C'de B'de.
C4 B'de.
Çok kötü ama.
Efekan. Güzelsin oğlum.
Helalsin.
Çok iyisin lan ya da.
Kanka çok lag bu arada.
Vallahi helalsin. Vallahi helalsin.
Kanka server çok kötü.
Amanı siktiğimin çocuğu ya.
Kanka halt.
Efekan çok güzel gidiyorsun.
Main var.
Main'inde vardı.
Bak elbow, elbow, elbow.
Elbow geldi.
İki main bir elbow. Üçü de side'de şu an.
Kökleri aldı. Anneni
Oy çok
Abi nasıl ya?
Ah lan.
temiz, çok iyi vurdu.
amına koyayım.
Emre kafe baksana. Emre kafe baksana.
Okey. Hay amına koyayım, ona nasıl gerçekten?
Neydim yok ona göre.
Oy.
Helal AFK'yı vurduk, iyi oldu.
Ha vay orospu.
<laughs>
Ben de oy diyorum amına koyayım.
Kanki takipte sonuncular var.
Sarırız birinci.
Ama AFK'dan önce de sonuncuydun kanka.
Bir tane daha main var bu arada. Hakkı kusura bakma kanka. Baitliyordum.
Abi çok low.
Çok iyisin lan.
Ya.
Vurdum kanka.
Öldü öldü bitti kanka. GG.
Kanka. Ez. Nadine ez.
Ez. Kanka çıkmayın hemen. Hemen çıkmayın.
Basit kanka.
Kolaydı. Çıkmayın. Çıkma çıkma hemen çıkma.
Hemen çıkma. Çıkma.
Spec atmadı beni. Ha attı tamam. 10 rating vermiş.
<laughs> G atıyorsun.
G atıyoruz. Aynen.
GH atıyor atıyorsun.
Ay.